Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. İplerimin şöyle pudra pembesinin markası Suni İpek Leylak, diğer üçünün markaları Altın Başak elli numara, yazmamın markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ben modelimin ara kısmını şöyle sinek kanatlarıyla yapmıştım. Hemen birkaç tanesini de beraber yapalım. Bir tane iniş zürafamız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak başlayalım. İn, iniş zürafamız değil, ikinci zürafamızın başına geri dönüyoruz. Şöyle zürafamın içine batarak tepede şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Çok büyük tutmayalım. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi bombeli bir şekilde bırakıp iyice düğümümüzü sıkalım. Modelimizin ara kısmını dediğim gibi sinek kanatlarıyla süslüyoruz. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. İkinciyi yapacak olursak bir, bir tanesi şöyle iniş zürafamız, ikinci zürafamıza yine sinek kanatları yapacağız. Şimdi ben modelim için dokuz tane boş zürafa yapacağım. Modelimi kurabilmek için iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Toplamda dokuz tane boş zürafa yaptıktan sonra tekrar onuncu zürafamıza geri dönüp sinek kanadı yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Şöyle onuncu zürafamıza geri döneceğiz.
Zürafamın içine batarak yine ilk yaptığımız gibi başta bir kirpik yapıp kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine batarak aşağı inip bombeli bir şekilde bırakıp şöyle sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Toplamda yedi sekiz tane ara kısımda sinek kanadı bırakmanız ideal. Hemen ben kalan kısımları da tamamlayacağım. Gülüm için ipimi alıp hemen geleceğim. Evet, modelimiz için şöyle bu kadar sinek kanadı yaptım. Toplamda iki, dört, altı, yedi veya sekiz tane sinek kanadı arada bırakmak ideal. Hemen pembe rengimi alıp modelim için, gülüm için geldim. Buradan bir, iki, üç tane boş zürafa bırakıp dördüncü zürafamıza sabitliyoruz ipimizi. Hemen sıradaki zürafamı batarak burada şu şekilde bir zürafa, bir yuva oluşturuyorum. Yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. Aynı yuvamın içine batarak burada şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Tekrar kirpiğimin içine batarak tepede çok büyük olmayacak şekilde bir kirpik yapıyorum. Zürafamın içine iniyorum. Hafif ipimizi inerken bol bırakıyoruz. Tekrar tepeye çıkıyorum. Burada altı kirpikli bir yaprak yapacağız. Şöyle ara kısma batarak tekrar bir kirpik daha yapıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Tepeye çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar, Örgüm Aşkım kanalıma da destek olursanız çok sevinirim. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız Crochet with Alia ve İğne Aşkım ana sayfasını tıklarsanız hem Örgüm Aşkım kanalımı hem de Crochet with Alia İngilizce'de sessiz çekim örgülerimi takip ederseniz çok sevinirim. Dediğim gibi İğne Aşkım'ın ana sayfasını ve kanallar kısmını tıklarsanız diğer kanallarımı da oradan bulabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Kısa bir hatırlatmadan sonra tekrar ara kısma batıp yeni bir kirpik yaparak devam ediyoruz. dörde ulaştı. Tekrar aynı yuvamızın içine batarak iyice sola doğru kaydıralım. Tepeye çıkalım.
Ara kısmı batıp yine bir kirpik yapalım. iki, dört, beş tekrar yuvamın içine iniyorum. Son tepeye çıkışımız ve altıncı kirpiğimizi yapacağız. Ara kısmı batarak altıncıyı da yapalım. Tekrar şöyle yuvamızın içine iniyoruz. Şöyle iyice düğümümüzü sıkıp sola doğru, arkaya doğru kaydıralım. Tekrar hemen sıradaki zürafamı şöyle burada iki düğüm kullanacağım. Hafif yatış oluyor gülümüzde. İki düğüm olunca düzeliyor. Sıradakine batarak iki düğümle burada yine bir geçiş zürafası yapalım. Çok büyük tutmayalım. Şu şekilde olması yeterli. Şöyle yazmamızı ters tarafına çeviriyoruz. Bu yaprağımızı da tersten yapacağız. Aynı zürafamı batarak yine burada minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Kirpiğimin içine batarak tepede bir kirpik yapıyorum. Burada yap- yaptığımız yaprağımızın aynısını buraya da yapıp geliyorum. Evet, ikinci yaprağımı da şöyle altı kirpiğe tamamladım. Diğer, diğeriyle eşitledim. Hemen düz tarafına yazmamı çevirip ipimi şöyle arka tarafa alıp buradan kesiyorum. Biraz yakma payı bırakın arkadaşlar. Hemen son bir işlem kaldı. Onun için de ipimi alıp geleceğim. Evet, son işlemimiz için yazmamızın ana rengini kullanalım. Sizler dilediğiniz renklerde de yapabilirsiniz tabii. Güllerinizin renginden yapabilirsiniz. Hemen şuradan şöyle iniş ipimize, son iniş ipimize batarak burayı sabitliyoruz. Sıradaki yaprağımın iniş ipine batarak buraya küçük bir geçiş zürafası yapıyorum. Hemen zürafamın içine batıp başına geri dönüyorum. İç kısma batarak burada şu boyutta, çok büyük tutmayalım. Şu boyutta üç tane kirpik yapacağım. bir, ebatlarına dikkat edelim. iki, Şöyle üç kirpiğimize dikkat edelim, önüne düşmesin. üç. Hemen buradan ipimi keseceğim. Yazmamın kalan kısımlarını da tamamlayacağım. Modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde kalan kısımları da tamamladım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bu modeli ortalama yüz yüz yirmi T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Masraf yaptırana ait arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.